Merhaba değerli dostlar. Bakırköy'den hepinize saygılar, sevgiler, iyi seyirler. Sizce Türkiye'nin genel bir afa ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Affa zaten bir şeye bakarsanız herhangi bir suçtan dolayı, dolayı yurt dışı çıkma yasağından dolayı zaten hepsi ev hapsinde, ev hapsinde, ev hapsinde zaten affediliyor. Hapishanelerde yer kalmadı ki zaten.
Vallahi şimdi o e, bir şey diyemiyorum neden? Kimileri hak ediyor, kimileri hak etmeden yatıyor.
İyice araştırsın, haksız yatanlar çıksın diyorsun ama.
Ben e, televizyonu izlediğimden dolayı bakıyorum. Bu diyorum hak etmedi.
Araştırılsın, suçsuz yere yatanlar çıksın diyorsunuz.
Evet.
Çok teşekkür ederim. Genel bir afa ihtiyaç var mı yok mu Türkiye'de?
Vardır. Zaten e, Türkiye'nin sorunu da yıllardır af meselesidir. Türkiye her dört beş yılda veya on yılda bir af çıkarıyor. Afı da işte katillere çıkarıyor, hırsızlara çıkarıyor, tecavüzcülere.
Kimlere çıkması lazım af?
Siyasilere. Senin kavgan kiminleyse senin siyasetin de, senin afın da, senin barışın da onunla olmalıdır.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Genel af derken, genel afın ihtiyaç var mı derken bence ihtiyaç yoktur genel afa. Çünkü suçlular olduğu gibi sokaklara dökülecek. Yani Çeksin cezasını yani.
herkes cezasını çeksin. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Oldu.
Saygılar. Bazıları Türkiye'de bir genel afa ihtiyaç var diyorlar. Sizce bir genel afa ihtiyacımız var mıdır yok mudur?
Genel af derken?
Mesela cezaevlerindeki.
Cezaevlerindeki.
Çıksın mı? Çıkmasın. Bayağı Sarıgül başta olmak üzere sürekli söylüyor işte af çıksın.
Ya şu anda haksız yatan, içeride olan yani çoğu vatandaşların tabii ki yani genel aftan yararlanmasını isterim.
Haksız olan yararlansın.
Aynen. Yani sırf yazdığıyla çizdiğiyle içeride olan insanların fikir suçların çıkması lazım ama diğer suçları diğer diğer suçları kabul etmiyorum yani.
fikir suçların Af konuşuluyor. Siz ne görüyorsunuz efendim? Yapılmalı mı? Yapılmalı
Af, afı ben kesinlikle isterim. Şöyle isterim, kısmi.
Kimlere mesela?
Düşünce suçuyla siyasi suçlular, siyasi de suç değil zaten. Siyasi olarak dediğimiz siyasi ben öyle suç olarak görmüyorum.
Ama
Düşünce suçu görmüyorum. Cezaevine girmişler. Yani bunlar e, kasıtlı yapılan bir takım işler.
Ki, siyasi olarak?
Siyasi olarak yapılan e, şeyler.
Onlar
kesinlikle ve kesinlikle tecavüzcü, hırsız, yan dolandırıcı gibi kişilerin asla affını istemem.
hırsız, O zaman sadece siyasi...
Kısmi af. Kısmi af. Kısmi af.
O da siyasi ve fikir.
Kesin, kesinlikle. Kesin.
Olmamalı cezaevindekilere.
Cezaevindekilere bence af çıkmamalı. Yani cezasını çeksin tabii. Af çıkmadığı halde tecavüzler, saldırmalar her şey arttı. Af çıktığında kim bilir ne olacağız?
Çok teşekkür ederim.
Çıkmamalı. Evet, herkes cezasını çeksin. Yani haksız haksız yatan varsa hukuk bunun için var.
haksız yatan var, iyi
Neden? Evet, tekrardan araştırsınlar. Neden affediyoruz? Tabii ki de. Doğru. Adalet bu yüzden var.
Yani bu konuda emin değilim ya. Bu konuda arkadaşım kadar emin konuşamayacağım. Belki olabilir diyorum.
Yoktur bence. Özel FETÖ'cüler yasa çıkarır da bunları affederse, birisi de o FETÖ'cüleri affederse o kişi ilk. Yani.
Efendim FETÖ'den zarar gördünüz mü siz?
Benim ülke gördü.
Ülke olarak.
Evet.
Bence yok. Bu Bu durumla alakalı yok bence, düşünmüyorum. Aynen.
Abi genel afa zaten şu an genel afa bir ihtiyaç var. Çünkü cezaevleri çok yoğun.
Kim çıkmalı mesela?
on dört kişilik koğuşlarda yirmi yedi kişi yatıyor. Şimdi içeride
Kim çıkmalı mesela? Senin ölçünüz ne? İşte fikir suçları mı, siyasiler mi?
Ya bence şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim size.
Hırsızlar mı? Kim çıkmalı?
Cinsel istismar haricine e, af verilmeli. Cinsel istismara verilmemeli yani. Şimdi şöyle bir şey, diğerlerinin alakası bununla ayrı ne derseniz, yani herkes bir şekilde bu işlere bulaşıyor. Para kazanmak için, bir şey yapmak için bulaşıyor yani.
Kötü işleri.
Kötü işlere bulaşıyor yani. Geçinebilmek için yani. Ha tabii kimse.
O zaman ekonomik, fikir ve siyasi suçlara çıksın diyorsunuz. Öbürüne hırsızlık.
Yani tabii cinsel istismar cinsel istismara falan çıkmasın yani.
Hırsızlığa?
<laughs> Ama şimdi sen bana öyle bir yerden gidiyorsun.
Dolandırıcı.
Ya çıksın hepsi çıksın, cinsel istismar çıkmasın da.
Teşekkür ederim. Genel bir afat ülkenin ihtiyacı var mı yok mu?
Abi şöyle en hafif suçlar.
En hafif suçlara çıksın.
En hafif suçlar. Diğerleri, diğerleri
Ne mesela fikir suçlarına, siyasi siyasi suçlara çıkmalı mı?
onlar yok abi, onlar belki çıkmayabilir ama hırsızlık belki ufaktan varsa çıkabilir. Başka bir suç işlememişse.
Bu mesela gazeteciler işte fikir suçu, adam yazı yazmış. Yani o fikir suçuna çıkmış, ne yapmış? Fikir yani kalemiyle yazmış.
Yani normalde yanlış ama işte bizim devletimiz kabul etmiyor.
Sadece ufak tefeklere, hırsızlara çıksın.
O da başka bir suçu varsa yine devam edecek. Yapmazsın, yapmayacak.
Tamam, teşekkür ederim.
Yok rica ederim abi, ne demek.
Saygılar.
Çıkmasın bence.
Af çıkmasın. Çıkmasın. Herkes cezasını çeksin.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yani af gerekli mi değil mi? Biz kararsız kaldık, soruyoruz.
Benim, benim e, kanaatim af gerekli değil. Af e, devlet nezdinde olan e, cezaları devlet affeder ama millet nezdi, millet nezdinde olan cezaları devletin hak etme, affetme etkisi yoktur.
Affetme yetkisi. Ceza görmüş o.
Herkes cezasını çekecek.
Hayır, yok. İnsani ve etik değil yani.
Genel afa ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Ben onları pek anlamıyorum ama bence Türkiye'nin hali belli. Kiralar, geçim sıkıntısı. Ben bu pazartesi pazar pazarındaydım. Zeytinburnu'nda oturuyorum. sekiz tane dolma biberi aldım.
İki tane adet evet.
Dolma biber. Evet, adetli. iki üç tane biber aldım. Pazarcı diyor ki niye öyle konuşuyorsun abla? Ama param neye yetiyse. Yemin ederim bir tane meyve almadım. Bak.
Bir kez tane biber.
Ha, neye üzülüyorum biliyor musun? Bu kirada olanlara çok üzülüyorum.
Hayat zor.
Bak kendi evim olduğu halde emekli eşim, zor geçiniyorum. Ek işi, hani ek çalışması var ama gerçekten kira, ben kendime demiyorum.
Yine de zor. Zor zor. Öbürleri.
Halk açısından.
Anladım. Çok teşekkür ederim.
Genel afa ihtiyaç yok.
Yok. Çok teşekkür ederim.
Şey değil.
Diyorlar.
Bence çıkmamalı.
Çıkmamalı. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ülkemizin bir genel afa ihtiyacı var mı yok mu, ne düşünüyorsunuz?
İlk söylediğiniz var. Neden var? Çünkü o kadar insan içerilerde yükü devlete de ağır olur. Onlar zaten cezalarını çekiyorlar. Uslanmışlardır. Kalkarlar, hani diyelim ki dörtte biri belki uslanma e, fonksiyonunu benimsememiştir ama yüzde yetmiş beşi onun aklı başına gelmiştir. Gelsinler, çoluk çocuklarına kavuşsunlar. Aynı hataya ikinci kez düşmezler. Zaten kör bile bir kuyuya iki defa düşmez. Haliyle Bir seçim öncesi veya seçim içerisinde ülkenin genel affa kırk fazlasından ihtiyacı var. Bunu da siyasi büyüklerimiz lütfen gerçekleştirsinler.
Peki efendim kime kime çıkmalı, kime çıkmamalı? Bir kıstasınız var mı?
A, a, şimdi arsızlara, uğursuzlara değil, kader kurbanı olanları işlerinden ayırtıp onları af yapmalılar. Ama tutup da kasten bilerek yapan, e, suç işleyen, suçu da e, işlememiş gibi davrananları beklesinler. Ama içeride de akıllanmış, şans eseri, şansı ters gitmiş, içeriye düşmüşse onları da evlerine bıraksınlar ki çocuklarına sarılsınlar.
Hasbelkader bir mesela kaza yapmış, karışmış vesaire gibi.
İnsanlık hali derler ya, düşmez kalkmaz bir Allah'tır. Allah e, kimseyi düşürmesin, düşeni de kurtarsın. Çünkü sonuçta ayağımız yerin üstüne basıyor. Hepimiz insanız. Herkesin başına her yerde her an bir konu gelebilir. Onun için kader kurbanı olmuş insanlar var ise onları toplumun içerisine karıştıralım lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ağzınıza sağlık.
Nasıl genel?
Af olmalı mı olmamalı mı? Cezaevindekilere.
Tamam, onlara af çıkarsa daha iyi olur.
Tabii.
Aha.
Teşekkür ederim.
Ha, hadi.
Hepsini izliyorum.
Nasıl buluyorsun efendim?
Ee, gayet tarafsız ve güzel olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim. İkametimiz neresi efendim?
Ee, Sultan Gazi'de oturuyorum.
Gazi'ye selam olsun. Memnun olduk.
Teşekkürler.
Benim son günlerde genel af konuşuluyor. Özellikle Sarıgül başta olmak üzere. Evet. Sizce ülkenin bir genel afa ihtiyacı var mıdır yok mudur?
Ee, şimdi e, siyasi tutuklamalar dediğimiz bu on beş Temmuz darbesinden sonra e, çok fazla cadı avı oldu. Eğer ki bunların e, çoğunun da masum olduğunu düşünüyorum, FETÖ'cüler hariç. Eğer ki masum olanlar çıkacaksa olsun. Ancak evet, e, e, bankanın önünden geçip de içeriye giren bir sürü insan var mesela. Onun dışında evet, e, ne diyeyim buna? Seçim vaadi olarak görüyorum, bir faydası yok.
Siz ona inanıyor musunuz? Bankanın önünden geçip de giren. Ben sordum onu, diyorlar ki bankanın geçen değil. Mesela normal hesap bin lira iki bin lira işlerken birden beş yüz bin lira yatırın. Evini satmış, FETÖ'nün evini satın yatırın.
E, devletin eli e, devletin eli uzun.
Yani kanıtlar, belgeler var diyorlar işte. İşte onlar içeride diyorlar. Biz mesela hesabı bakmışız, incelemişiz.
Eğer ki bağlantılı.
MASAK incelemiş.
Hı?
Hesabında bin lira iki bin lira işlerken birden beş yüz bin lira gelmiş. Evini satmış oraya yatmış sırf kapanmasın diye. Demek ki bu FETÖ'cü diyorlar. Başka şeyler işte bir araya getirerek. Yani ben bankanın önüne geçip giren zannetmiyorum.
Hmm.
Yani tek ona ol, olacağını yani bilmiyorum, belgem yok. Ama yani o kadar da basit olmamalı.
E, ispatlı olduğum müddetçe e, bir şey diyemem ama ispat kesin e, net yoksa da e, bunu savunamam yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Saygılar sunarım.
Kesinlikle var. Cezaevlerindeki sorun, yatak üstüne yatak kurulmasını ben gördüm, bizzat gördüm ve bizzat anlatıyorum dört gün önce.
Öyle mi?
Evet.
on iki yıl
on iki yıl Sarallar çetesinden bir fil ceza yattım ve çıktım. Üste yatak kurulması.
Peki o, o af nedeni olamaz yani haksız yatan, hak etmeyen var mıdır? Onu diyorum.
Efendim kesinlikle.
Yani yatağın üstü olması bir af nedeni.
Açık açık söylüyorum. Bak bunu da yayınlayabilirsiniz. Vatan Emniyetinde, Vatan Emniyet Müdürlüğü'nde yirmi sekiz tane polis ve iki tane emniyet müdürü şu an içerideler. Uyuşturucu problemini benim çözdüğüm için, benim kardeşim öldüğü için ben bu uyuşturucu problemini kökünden çözeyim dedim. Ama aylık on iki trilyon para yenildiğini emniyetin içinde ispatım var, kanıtım var ve mübarek bayram günü izinli çıktığım bir gün benim ifademi almadılar. Anlatabiliyor muyum?
O zaman af çıksın diyor.
Ab abicim bak sen benim babam yaşındasın.
Af çıkmalı.
Babamsındır benim evet. Büyüğümsün. Eci Ebrubul Vara anı çıkıp dıyzek.
Nasıl buluyorsun videolarımızı?
Videolar harika, aynı sizin gibi.
Genel bir afa şu an ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu?
Neye? Genel bir afa mı?
Af yok mu?
Ya o konuda hakkında yani biraz yani çok bilgim yok açıkçası.
Bilgim yok diyor.
Yanlış olur hani belki mağdur olanlar var, kader mahkumları var. Yani ne bileyim hani.
O zaman şöyle araştırılsın fikir suçları, siyasi suçlar, eğer kimseye zarar vermemişlerse onlar çıksın diyebilirsin.
Tabii ki tabii tabii ki ya ya tabii ki ülkenin bütün beyinleri cezaevinde, profesörleri, onlar tabii ki çıksın. Yani tabii ki yani şöyle şey, daha çok şey suçsuzlar içeride, suçlular dışarıda gibi açıkçası.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Genel af çıktığı zaman ma- mafyaya çıkmayacak, siyasi görüşlere çıkması lazım.
Siyasi görüşler.
He.
Çok teşekkür ederim.
Ol, olmalı.
Ya şöyle bir şey, bence genel af şöyle bir şey, göreceli. Yani boşu boşuna yatanlar da var. Gerçekten hak edip, hak aynen.
Var ise. O zaman şöyle değil, iyi bir yargılama olmalı. Hak edenler
Adalet yok. Adalet zaten bu ülkede yok. Yani kalkıp adaleti hiç tartışmayalım. Kesinlikle adalet yok.
bir örnek verebilir miyiz? Nasıl yok? Hakimler var, savcılar var, mahkemeler var.
<laughs> Yani bunu anlatmak gö- görünüyor yani hakimler hepsi belli zaten.
Başvuruda duydunuz.
Mesela ben her şeyin zaten bir e, oyun olduğunu biliyorum. Bu on beş Temmuz olsun, şu bu olsun, hepsi bir oyun. Niye hak edenler içeride değil? Damadı da o okullarda okumuş. Benim komşumun çocuğu o okulda okumuş diye hapse aldılar durduk yere. Adam aha, tek okumuş olduğu için ve çocuğun hiçbir şeyle alakası da yok.
Acaba bu için. İşte diyor ByLock var, hesaplar var, banka.
Yok, hayır, kesinlikle. Çocuk zaten zor geçinen bir insan. Annesi ve çocuk tek başına. Akşam bastılar aldı götür, neymiş o okulda okumuşsun.
Ben geçen birisine sordum. Diyor ki hesabında bin lira iki bin lira dönerken birden beş yüz bin lira dönmüş. Evini satmış. Asya Finans batmaz ne FETÖ'nün sözüne inanmış yatırmış. ByLock çıkmış bir sürü şeyler var diyorlar.
Ha, işte bak onu diyorum bak, benim komşumun komşumun yiyecek ekmeği yok.
Belki de onun vardır. Mesela hesabına para çok.
Kadın şu an tek başına çalışıyor, oğlu hapiste. Kadın tek başına çalışıyor.
Ceza aldı mı?
Ceza almış şu anda. Yani çocuğun suçu yok. O okula burs kazanmış.
Ondan dolayı mı?
Affedersin, eşek gibi çalışıp burs kazanmış diye çocuğu hapse atmışlar. Niye damadını atmamış? Neymiş, aklımı kiraya vermemişim oraya. Niye herkes aklını mı kiraya veriyor? Hani öyle <laughs> o, o açıklamada o da vardı sonuçta. O da.
Yok bence. Var da şöyle söyleyeyim, tecavüz, tamam mı? Bu ee, nasıl desem, tacizlere, hırsızlara, hırsızlara sıkıntı değil.
Tacizcilere, hırsızlara,
Sadece ee, Tac, tacizleri istemiyorum.
tacizleri olmasın.
Geri kalan hepsine of, of şey olsun.
Onlar olmasın.
Çıksın.
Çıksın diyor.
Çıksın.
Teşekkür.
Genel af derken tam olarak ne gibi mesela atıyorum cezaevine giren
Cezaevinde af çıksın diyenler var. Mesela hırsızlık yapan çıksın diyorlar. Cezaevi boşaltılsın diyorlar.
bence af çıkmasın. Ce- cezasını çeken yazsın.
Çok teşekkür ederim.
Genel aftan kastınız mesela?
Ama mesela cezaevinde yatan bazı suçlara af çıksın diyenler var. Bazıları hayır çıkmasın diyorlar. Siz...
Hafif kusurluya çıkabilir ya. Çünkü suçsuz yerde suçsuz yerde yatan var.
Çıkmamalı.
Herkes cezasını çeksin.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederim. Saygılar.
Rica ederim.
Merhaba.
Ne suç işlediğine bağlı.
Bazılarının çık mesela kime çıkmalı, kime çıkmamalı?
Bilmem ki.
Tamam.
Ya suça göre değişir yani. Ne gibi af mesela?
Sen hangi suçla çıkmalı, hangi suçla? Mesela işte gazetecilere, fikir suçlarına, siyasi suçlara çıkmalı diyorlar.
Tabii. Çıkmalı tabii.
Ama hırsızlara,
O kadar insan yatıyor orada suçsuz yani.
tecavüz hırsızlara çıkmamalı değil mi ama onlara?
Yo tabii tabii ki de. Çıkmamalı.
Sadece fikir suçlarına.
Evet.
Ya genel af olayında da dediğim gibi duruma göre değişir. Ya şimdi şu şekilde dediğim gibi kurunun ya şey e, kurunun yanında da yaş yandı mutlaka. Her olayda öyle.
Ya mesela bir cumhurbaşkanına hakaret yasası var. Bir şey söyle tak ihanet dışında hemen
Tabii şimdi her şey bakın tekrar söylüyorum size, İnan ki emin millet sen şusun busun artık bıraktı onu. Ya insan ya insan gibi yaşamadıktan sonra.
herkes geçinme zamanı. Gel abi.
Ya bir de şu şekilde yani hep güçlüler kazanmasın bu ülkede.
Biraz da
Hayır hayır şimdi siyaset niçin yapılır? Hayır seç, siyaset garibanı zengine karşı, güçlüye karşı korumaktır. Bugün garibanı yani bugün hani demek istediğim yani ben e, kırk sekiz yaşındayım.
zengin koruyor kendini. Aynı.
Benim için siyaset bitti.
Teşekkür ederim.
Ülke, ülkemizin kanunları doğrultusunda. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sizce genel af çıkmalı mı? Çıkacaksa kime çıkmalı?
Çıkmalı, çıkacaksa da tabii ki de e, düşüncelerinden dolayı içeride olan e, yüz binlerce mahkum için çıkmalıdır. Düşünce özgürlüğünden dolayı içeride olanlar için. Tabii muhakkak muhakkak çünkü içeride şu anda binlercesi var. Suçsuz, sualsiz içerideler. Bunlar içinde milletvekilleri var.
Fikire fikirle cevap.
Kesinlikle, kesinlikle şu anda e, siyasi iktidarın bir güç angumanı olarak kullandığı bir e, şey var. Savcı ve hakimleri bunları göreve getirerek e, şu anda e, tabii gözüne girmek için e, binlercesini içeri atmışlar.
Sizce siyasi tutukluların ki siyasi mi hukuki mi efendim?
Sidir. Siyasi bir darbe var. Sadece Selahattin Demirtaş için değil aslında.
İki görüş var. Bazıları diyor ki Demirtaş terörde destek verdi, heykelini dikeceğiz dedi, hak etti, yatsın çıkmasın. Bazıları diyor ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi dört sefer, Türkiye Anayasa Mahkemesi bir sefer, elli bin euro Türkiye cezaya çarptı.
E, Devlet Bahçeli'nin aynı şekilde C H P'yi ve diğer e, İYİ Parti lideri Meral Akşener'e e, hakaretler, küfürler, sizi süründürürüz, sizi idama götürürüz, asarız deyip bunlar neden içeride değil o zaman?
Ama Devlet Bahçeli diyor ki on beş Temmuz'da devletin bekası tehlikeye düştü. Biz kişisel kırgınlıkları attık kenara. Şu an devletin bekası söz konusu dedi.
Ya o <laughs> ya Devlet Bahçeli zaten bu ülkede siyaset yürütemeyecek bir potansiyelde bir insan.
Aa, ben katılmıyorum. yüzde on bir ülke yönetiyor efendim.
<laughs> Ya tabii
yüzde on bir.
Ülke yönetiyor.
Yüzde on bir. Evet, şu anda onun yani şu anda AK Parti, Devlet Bahçeli ve Mehmet Ağar'ların bir iktidar. Ee, şu anda yola çıktı, hiçbir yol arkadaşı yok. AK Parti'nin zaten özellikle Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı hiçbir arkadaşı şu anda yok. Sadece ve sadece e, ÇET maalesef üzülerek söylüyoruz. Tabii şu anda tek başına söyleyebilirim ki e, hem e, siyasal anlamda hem e, askeri anlamda hem de e, ticari anlamda şu anda bir Devlet Bahçeli'nin gücü var.
Genel af yani şimdi
Çıksın, öbürlerine çıkmasın diyebilirsin. Fikir.
öyle yapmazlar abi. Yani şimdi bu memlekette her şey böyle bir masal gibi, yani böyle kenarına kıyısına dolanıp duruyorlar.
Gelin. Çıksın mı çıkmasın mı onu söyle.
Şimdi abi af zaten yani kanunlar uygun değil ki bizim yapımıza. Yani boş boşuna o insanlar orada boş boşuna.
Kanunlar yanlış, ondan düzelsin. Tamam.
Hani birisinden kader kurbanı diyor. Ya ne kaderi? Neresinde kader var bunun ya? Bu sistem bunları bu hale getiriyor oğlum.
Sistem kurbanı diyelim.
Ya sistem tabii bu hale getiriyor insanları ya. Sistemin hatasından sonra insanlar içeride.
Çok teşekkür ederim. Kaderde sistemin suçu var. Sağ olun.
Efendim?
Kaderinde sistemin suçu var değil mi? Teşekkür ederim.
Yok, kader diye bir şey yok onun, mahsus yapıştırıyorlar. Halbuki yani sistemden kaynaklanıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bugün e, parası olan işte affedersin hırsızlık yapıp da durumunu düzelten, şöyle böyle güzel hayatı sürdüren insan giriyor mu oraya? Girse de hiç para sarf eder ki ne çıkıyor? Giremiyor ki yani.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.